Enerjide geleceğe yönelik sürdürülebilir yatırımlar devam ederken, aynı strateji tarımsal üretime de adapte ediliyor. Afyon'da yüz on dekarlık alan üzerine inşa edilmiş bu dev serada, tüm yıl boyunca yüksek kalitede salkım ve çeri tipi domateslerin üretimi yapılıyor. Doğa dostu entegre bir tasarımın hakim olduğu bu modern tesiste, sıcaklık tüm yıl boyunca sabit derecelerde tutuluyor. Isıtma için bölgenin doğal, termal yeraltı kaynakları kapalı sistemde kullanılıyor. Domates üretimi için özel olarak geliştirilmiş bir toprak karışımı, dar yüzeylerde gerektiği kadar tatbik ediliyor. Suyun minimum kullanımı için otomatik olarak kontrol edilen gelişmiş bir damla sulama tesisatı kurulmuş. İstenmeyen dış etkilere maruz kalmayan üretim alanında kimyasal ilaçlama da yapılmıyor. Ziraat mühendisleri tüm domates fidanlarının gelişimini gözetim altında tutuyor ve düzenli olarak raporluyor. Verimlilik tanımının en yüksek örneklerinden birisinin ortaya konduğu tesis, Anadolu'nun birçok noktasındaki sayısız markete yedi gün yirmi dört saat ürün sağlıyor. Tesisin aynı zamanda kendi geri dönüşüm sistemi ve atık yönetim merkezi mevcut. Bu domatesler yurt içi ve yurt dışında yüksek kalitede ürün arayan müşteriye gönderiliyor. Yine de üretimin hızı siparişlere yetişebilecek şekilde tasarlanmış. Olgunlaşan domatesler saplardan toplanıyor, düzenli şekilde ayrılıyor ve direkt olarak paketleniyor. Hasat devam ederken uzman bir ekip boşalan ana damarlara yeni gelen çiçeklenmiş fideleri aşılamayı sürdürüyor. Bu şekilde üretim tek bir standart içerisinde ilerliyor. Domates, Anadolu topraklarında ekilen tüm sebzelerin rakipsiz lideridir. Çok geniş bir üretim alanında, neredeyse ülkenin her yerinde, her boyutta yetiştirilir. Gıda endüstrisi tarafından en fazla talep edilen ekinlerin başında gelir. Anadolu çiftçilerinin son yıllarda domates üretimi yıllık on iki milyon tonun üzerinde.
Domates çok genel olarak iki ana sınıfta gruplanır. Sofralık domates türleri ve endüstriyel alanda kullanılan salçalık domatesler. Anadolu çiftliğinde yetiştirilen domateslerin yüzde altmış beşi sofralık, yüzde otuz beşi endüstriyel türlerde üretilir. Kuzey Ege kıyısında Çanakkale Kumkale'de tarlada hasat günü. Bu aile kendi yetiştirdiği tarla domateslerini özenle topluyor ve paketliyor. Çanakkale domatesi, yoğun kırmızı ve pembe tonlarının yanında estetik görüntüsüyle ön plana çıkar. Kuzey Ege'nin ılıman tarlalarında yetişen bu mevsimlik türler, sofraların aranılan lezzetlerinden. Tarlada çalışan işçiler olgunlaşmış domatesleri özenle saplarından koparıyor ve biriktiriyor. Dolan kovalar tarlanın yanında kurulmuş kasalara taşınıyor. Traktörün kasasında bekleyen kadınlar her bir domatesi kalite ve görüntülerine, ayrıca boylarına göre ayrı kasalara diziyor. Kasalar hasatın hemen ardından toptan satışa gönderilmek üzere hazır hale getirilmiş oluyor. Tüm iş tarlada bitiriliyor. Bölgenin farklı noktalarından aynı zamanda gelen hasatlar, Kumkale'nin merkez noktalarından birinde toplanıyor. Yerel toptancılar tarladan en taze haliyle gelmiş olan domatesleri peşin ödemeyle satın alıyor. Toptancılar gelen her partiyi hızla yönlendiriyor ve siparişleri vakit kaybetmeden dağıtıyorlar. Sofralık domates üretimiyle salçalık domatesin hasatları oldukça farklı. Ege'nin kuzeyinde, Balıkesir ve Bursa arasında kalan geniş ovalarda salçalık domates toplanıyor. Salçalık domatesler genel olarak kısa sapları ve daha küçük eliptik yapılarından, aynı zamanda mat renklerinden kolaylıkla ayırt edilebilir. Sofralık domatesler gibi canlı ve alımlı gözükmezler. Hasat yöntemleri de şekillerini korumaya yönelik değildir.
Anadolu çiftliğinde her yerde görmeye alışkın olmadığımız bu sıra dışı toplayıcı, aslında yürüyen bir üretim bandı. Önde yer alan paletleriyle fidanları yerinden söküyor, içeride bir biçer gibi ürünleri patozluyor ve ana banda taşıyor. Burada bir kontrol ustası işleme sırasında araya karışabilecek muhtemel parçaları ayırıyor ve tezgahı düzenliyor. Hiç durmayan bu yürüyen platform, ayırdığı domatesleri aynı zamanda yanına yanaşan kamyonlara yükleme işini de yapıyor. Saatler içerisinde dev bir tarlada yetişmiş tonlarca domates bu yöntemle ayrılıyor, kayıpsız şekilde yükleniyor ve fabrikaya ulaştırılıyor. Salça fabrikaları sezonda bir gün içerisinde yüzlerce ton domates teslim alabilir. Bu fabrikanın bahçesinde hasattan gelen kamyonlar dolusu domatesin ön temizliği için büyük bir operasyon alanı yaratılmış. Tarlalardan taşınan domatesler henüz kasadayken önce bir ilk yıkamaya alınıyor. Üzerlerindeki toprak ve organik kalıntılar kabaca giderildikten sonra bu kez yürüyen bantlara transfer ediliyorlar. Burada işçiler yeni gelen domatesleri gözden geçiriyor ve hasarlı olanları ayırıyor. Kalanlar basınçlı suyun altında daha yoğun çalışan bir ikinci yıkama havuzuna gönderiliyor. Yıkama safhasının bitiminin ardından üretim hattına varan domatesler fabrikanın içerisinde buharla temizleniyor. Otomatik bir sistemde kesiliyor ve küçük parçalara ayrılıyor. Kalite kontrolden geçen tüm ham madde, otomasyonlu kazanlarda insan eli değmeden gıda yönetmeliklerine uygun şekilde salça haline getiriliyor. Bu yerel fakat orta ölçekli fabrika, sezon içerisinde sadece birkaç ay gibi kısa bir süre üretimde kalacak. Bu yüzden sadece birkaç ay içerisinde çok yüksek tonajda domates üretiliyor ve taze şekilde ezilip salça haline getiriliyor.
Anadolu'da domatesin işlenmesi zengin bir üretim kültürü. Yaz domateslerinin tüm sezon saklanıp kullanılabilmesi için uygulanan yöntemlerden birisi de kurutma. İzmir'in Bergama ilçesinde kurulan dev boyutlu sergilerde bu iş yapılıyor. Bergama'da çoğunluğu Güneydoğulu ailelerden kalabalık bir sezonluk işçi ekibi, bölge tarlalarından toplanan domatesleri dev brandaların üzerinde eşit ölçülerde güneşin altına sermiş. Tüm geleneksel kurutma süreçlerinde olduğu gibi burada da güneşin güçlü etkisi en değerli element. Bir yandan hasatın suyu çekilirken bir başka kalabalık ekip yarı kurumuş domatesleri kesiyor ve güneşin altına seriyor. Çalışmanın bu aşamasında geniş brandaların tüm yüzeyleri kullanılıyor. Kıpkırmızı dev bir halıyı andıran etkileyici bir sergi alanı. Bu bölgede geniş alanlarda yapılan bu uygulamayla kısa zamanda tonlarca kurutulmuş domates elde edilecek. Doğal şartlarda kurumaya bırakılmış olan bu ürünlerin bir kısmı konserve olarak, bir kısmı zeytinyağına yatırılarak, bir kısmı ise kuru sebze formunda sayısız toptancıya gönderilecek.